Duru, bir destede kaç tane çubuk var?
Bir destede on,
İki destede kaç tane var?
yirmi,
Peki bir düzinede kaç çubuk var Duru?
on iki,
İki düzinede kaç çubuk var?
yirmi dört,
Üç düz düzinede kaç çubuk var?
otuz altı,
Dört düzinede kaç çubuk var?
kırk sekiz,
Beş düzinede kaç çubuk var?
altmış.
Altmış. Duru, dört düzine çubuğa iki çubuk daha eklersem kaç deste yapar?
Hı hı. Dört deste kırk sekiz, kırk dokuz, elli,
Evet. Evet. Kaç deste yapar?
beş.
Beş. Peki Duru, iki düzineye
Düzine.
altı çubuk eklersem
Hı hı.
kaç deste yapar?
İki düzine, iki düzine yirmi dörttü. Yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz üç.
Üç ne yaparmış?
Deste.